Evet arkadaşlar, kemik dokuyu bitirdik, kas dokuyu bitirdik, kas sistemine geldik. Şimdi kas sistemine bakacağız. Çizgili kasların çalışma mekanizması. E çünkü ne dedik? Kalp kasında ve düz kasta kasılma mekanizması yoktu. Nerede var arkadaşlar? Çizgili kasta. Kalp kasında enine bantlaşma görülüyor ama miyofibrinler, yani aktin ve miyozinler düzgün bir sıralama oluşturmadığı için kasta kasılma şeklinde yani bir mekanizması yok. Sadece mekanizması olan ne arkadaşlar? Çizgili kaslar. Zaten düz kaslarda enine bantlaşma görünmüyordu arkadaşlar. Geldik çizgili kasların kasılma mekanizmasına. Nöronlar aklımıza gelsin, nöronlara gidelim. Nöronların nasıl ya hep ya hiç yasası vardı, merdiven yasası vardı. Bir de nöronun sinir hücresine geçtiği zaman uyarıya en düşük uyarı şiddetine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşik şiddeti. Nasıl nöronlarda eşik şiddeti var ise kaslarda da ne diyeceğiz arkadaşlar? Çizgili kaslarda eşik şiddeti vardır. Dediğimiz gibi nöronların ya hep ya hiç yasası vardı. Kasların da ya hep ya hiç yasası vardı. Bir baktık e, kasların ya hep ya hiç yasasına. Nasıl olacak? Uyarıyı gönderdim. Uyarıyı gönderdim, tepki vermedi. Bir daha uyarıyı gönderdim, bir daha tepki vermedi. Neden? Çünkü neden arkadaşlar? Eşik değerinin altında olan uyarılara biz ne yapamıyorduk? Tepki veremiyorduk arkadaşlar. Eşik değerinin altında olduğu için uyarılara ne yaptık? Tepki veremedik. Aynı nöronlardaki gibi sistem. Eşik değerinin altına uyarımı gönderdim. Uyarıma tepki verdim. Yeniden bir şiddet daha gönderdim. Yeniden aynı uyarı tepkiyi verdi. Yeniden gönderdim, yeniden tepki. Ben ne kadar şiddetimi arttırırsam arttırayım arkadaşlar, tepkim ne? Aynı. Neden? Çünkü arkadaşlar burada ne var? Bir tane kas teli var. Bir çok fazla değil. Bir tane kas teli olduğu için şiddetini ne kadar arttırırsan arttır, tepkin yine aynı oluyor. Biz o yüzden ne diyoruz? Ya hep ya hiç yasası. Ya tepkimiz oluşacak ya da tepkimiz oluşmayacak arkadaşlar. Gelelim merdiven yasasına arkadaşlar. Merdiven yasasında ya hep ya hiç yasasından ayıran önemli fark ne arkadaşlar? Sadece burada bir tane kas teli var iken burada ise kas demeti. Yani birkaç tane kas, kas telinin birleşerek neyi oluşturuyor arkadaşlar? Kas demetini oluşturuyor. Kas demetini oluşturduk. Ee, yine tepki verdim. Şiddet verdim. Yine tepki vermedi. Yine şiddetimi verdim. Yine tepki vermedi. Neden peki arkadaşlar? Eşik değerinin altındaki tepki, tepki şey şiddetlerine diyemiyoruz. Tepki veremiyoruz. Ne zaman eşik değerinin üstüne çıktıysa şiddetin, o zaman tepkimi Verebiliyorum. Tepkimi verdim, şiddetimi verdim, tepkim arttı. Şiddetimi arttırdım, tepkim daha da çok arttı. Şiddetimi arttırdım, tepkim gitgide arttı. Şimdi olarak gibi merdiven yasası, merdiven basamaklarına benziyor. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Merdiven yasası diyoruz. Ben şurada bir tane şiddetimi verdiğim anda burada on tane kas teli uyarılıyorsa, ikinci şiddetimi verdim yirmi tane, üçüncü şiddetimi verdim otuz tane kas teli ne oluyor arkadaşlar? Uyarılıyor. O yüzden şiddet durmadan ne oluyor? Artıyor. O yüzden merdiven yasası diyoruz. Sakın ha sakın karıştırmayın arkadaşlar. Ya hep ya hiç yasasında şiddetimiz hep tepkimiz aynı ama merdiven yasasında şiddet artınca tepki de ne olacak? Artacak arkadaşlar. Gelelim şuraya ufak bir not demişiz. Uyarının bir kez kasılıp gevşemesine arkadaşlar ne diyeceğiz? Kas sarsı ya da kas kasılması. Ben kastım kendimi, ne yaptım? Gevşedim. Kastım, gevşedim. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Kas sarsı diyoruz. Geldik arkadaşlar bizim kasımızdaki kasılıp gevşeme aralıklarına. Evet, kas tonusu. Kas tonusu neydi arkadaşlar? Vücudumuzun dinlenme halinde bile mi bir miktar kasılmasına biz ne diyoruz? Kas tonusu diyoruz. Dinlenme halinde bile mi bir miktar kasılmış haline ne diyoruz arkadaşlar? Kas tonusu. Grafikte gördüğümüze göre gizli evre bizim neyimiz arkadaşlar? Kas tonumuz. Yani dinlenme halinde bile yatarken bile vücudumuz bir miktar kasılmış halindedir arkadaşlar. Ne yaptın? Sen ayağa kalktın, kasıldın ya da bir elini sıktığın anda ne yapıyor? Bütün vücudun kasılıyor. Kasılma aralığı, sonra ne yaptın? Sıktığın anda gevşedi. Bir kasılıyor, bir gevşiyor. Değil mi vücudumuz? Ama bir de ne var? Dinlenme evresi var. İşte şu kasılıp gevşeme durumuna biz ne demiştik? Kas sarsı demiştik. Evet arkadaşlar, önemli bir şey daha arkadaşlar. Ben kasıldım, bir miktar tek ilkilme diyoruz. Bir miktar kasıldım, sonra gevşedim. İkinci, iki defa ilkilmede arkadaşlar kasıldım, gevşiyordum, yeniden kasıldım. Yani iki ilkilme. Geldim, kasıldım, tam gevşeyecektim ama yeniden bir kasılma geldi. Yine bir tam gevşeyecektim, yeniden bir kasılma geldi. Yani ben hiç gevşemeden arkadaşlar ne oluyor? Kasılmaya devam ediyorum. Yani bizim ismimiz ne oluyor? Fizyolojik tetanus. Türkçe mealine bakarsak vücudumuzdaki kramp arkadaşlar. Yani krampın öteki ismi fizyolojik tetanus. Vücudumuzun kasılma, kasılıp gevşeme haline geçmeden, durmadan kasılma haline biz ne diyeceğiz? Fizyolojik tetanus diyeceğiz. Unutmayalım lütfen arkadaşlar merdiven yasasını.
Ya hep ya hiç yazısını unutmayalım, bunlar önemli. Sınavda genelde grafik sordukları için sınavda çıkma ihtimalleri önemli. Zaten sen neyden aklına gelsin? Nöronlardan, yani sinir sisteminden aklına gelsin. Zaten sinir sisteminde de bunları gösterdik. Yeniden bir daha göstermiş olduk arkadaşlar. Kas fizyolojik tetanosu unutmayın, sınavda çıkmıştı, bir defa sormuşlardı gençler. Lütfen kas gevşemeden, halimize durmadan kasılma gelmesi ne dedik? Fizyolojik tetanus. Öteki ismi Türkçe meali ise arkadaşlar kramp oluyor. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuza gel gelelim. Huxley'in kayan iplikler hipotezi arkadaşlar. Bu hipotezde ne önemli olan bu hipotez işte nerede sınavlarda bunlardan soruyorlar. Sınavda neyi veriyorlar? Bu şekilde veriyorlar. Hangisi artar, hangisi artmaz, hangisi değişmez, hangisi azalıyor? Genelde hep bunu soruyorlar ve öğrencilerimiz ne yapıyor? Genelde bunları karıştırıyor arkadaşlar. Bu şekil bizim için çok önemli. Peki bakalım Huxley ne yapmış bu hipotezde? Arkadaşlar iki tane çizgimiz var. Kırmızı çizgiler. Bizim bu kırmızı çizgisi neyi gösterecek? Z çizgisini gösterecek. Ortadaki siyahlarımız ipliğe bağlanmış halde aktin proteinleri. Ortadaki mor şeklinde olan miyozin ipliği, miyozin proteinimiz arkadaşlar. İki tane aktin protein arasına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? H bandı. Miyozin ile Z ipliği, Z çizgisinin arasındaki I bandı arkadaşlar. Buradaki oluşumun hepsini iki Z çizgi arasına biz neyi oluşturacak arkadaşlar? Sarkomer bölgesini oluşturacak. Bir de arkadaşlar miyozinin tam boyutuna ne diyoruz arkadaşlar? A bandı diyoruz. Aman ha aman bu şekli unutmuyoruz. Neresi neydi, neresi neydi mutlaka ezberliyorsunuz arkadaşlar. Bilmemiz lazım. Ezberden çok öğrenmemiz lazım bunları arkadaşlar. Peki şimdi gelelim. Kas kasılırken ne gibi değişimler oluyormuş arkadaşlar? Şimdi kas kasılmaya başladı. E, kas kasılmaya başlayınca ne olacak? Bu kas birbirini çekmeyecek mi? E, bu iplikler birbiriyle yapıştırmayacak mı? Yani sarkomer bölgesindeki şurada bulunan aktin iplikleri miyozine gelip miyozin üzerinde birbiriyle kaynaşarak birbirini çekmeye çalışacak yaparken. Peki gelelim kas kasılırken ne gibi değişmeler oluyor? Kas kasılırken arkadaşlar Z çizgisi. Z çizgisi neresiydi? Şu iki kırmızı olan çizgi arkadaşlar. Z çizgisi ve aktin iplikleri birbiriyle yaklaşıyor arkadaşlar. Z çizgisi ne yapacakmış kas kasılırken? Birbirine yaklaşmaya başlayacak. Çünkü neden? Aktin Proteinleri miyozin üstüne gelerek birbiriyle kaynaşarak ne yapıyor? Kendisini çekiyor aktinler. E, aktinler çekince ne olacak? Z çizgisi birbirine yaklaşmaya başlayacak. Kas kasılırken aman ha unutmayın. Peki ne olacak? Sarkomer bölgesine boyu kısalacak. E, birbirini çekti. Şu sarkomer bölgesi ne olacak arkadaşlar? Kısalacak birbirine yakınlaştığı için. H bandına gelelim. H bandımız neresiydi? Şurası. Yani aktinlerin arasındaki boşluğa biz ne dedik? H bandı dedik. H bandında ne oluyor arkadaşlar? E, kasılıyor. Z çizgisi birbirini çekmeye başladı. E, H bandı önce küçülecek. Sonra ne olacak? Kaybolacak arkadaşlar kas kasılırken. Peki aktin ve miyozinin ne yapıyoruz arkadaşlar? Boyları değişmiyor. Unutmayalım. Ben ne dedim? Hangisi azalıyor, hangisi artıyor, hangisi değişmiyor. Genelde hep bunu soruyorlar. Öğrenciler de hep bunu karıştırıyor. Denemelerde de çok geliyor. Üniversite sınavında da geldi arkadaşlar. Aktin ve miyozinin ne yapmıyoruz arkadaşlar? Boyu değişmiyor. Geldik kas demeti boyu kasılırken enine genişler ama hacmi değişmez. Geçen bir denemede okumuştum. Sorunun birinde hacmi ne oluyor kas kasılırken diye. Öğrencilerin hepsi genelde bu soruya çok düşme oldu. H, hacmi ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Unutmayalım lütfen. Sitoplazmadaki kalsiyum miktarı ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Çünkü ne olacak? Kas kasılırken kimyasal değişiminde sitoplazmanın içerisine ne oluyor arkadaşlar? Kalsiyum giriyor. E kalsiyum girince ne oluyor? A T P aktifleşiyor. A T P az enzimi çalışıyor ve A T P aktifleşmiş oluyor. A T P'miz üretiliyor, parçalanmaya başlıyor. Enerji oluyor ve bu sayede kas kasılmaya başlıyor. I bandı ne oluyor arkadaşlar? I bandı neresiydi? Şurasıydı gençler I bandımız. I bandımız ne oluyor arkadaşlar? E, Z çizgisi birbirine çektiğine göre ne olur I bandı? Daralır arkadaşlar. Bunlar neydi? Kas kasılırken. Peki gevşerken birlikte yazalım. Gevşerken ne olacak? Z çizgisi aktin, miyozin birbirine ne yapıyordu? Yaklaşıyordu. E gevşerken ne olacak o zaman? Uzaklaşacak değil mi? Evet. Uzaklaşıyor dedik. Birlikte yazıyoruz. Ben sizin sesinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar sarkomer bölgesinin boyu. Sarkomer burasıydı. Kas kasılırken birbirine yaklaşıyordu. E gevşerken ne olacak? Uzaklaşacak arkadaşlar. Pardon, kısalır dedik. Burada ne olursa arkadaşlar uzar. Yani boyları ne oluyor arkadaşlar? Eski haline geliyor. H bandı önce küçülüyordu, sonra kayboluyordu kas kasılırken. E burada ne olacak? H bandı yeniden ortaya çıkacak arkadaşlar. H bandı yeniden Ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, aktin miyozinin boyu değişmiyordu. Yine aynı şekilde ne arkadaşlar? Aktin ve miyozinin boyu değişmiyor. Evet. Aktin ve miyozinin boyu değişmiyor dedik. Evet, kas kasılırken kas demetlerin boyu ne yapıyordu? Eni kasılırken eni genişliyordu arkadaşlar. E ne olacak eni? Kas demetinin kas demetinin eni daralır arkadaşlar. Burada genişliyorsa gevşerken daralacak. Ne hacmi değişmiyordu? Kas demetlerinin hacmi değişmiyordu. E gevşerken de ne olacak yine arkadaşlar? Hacim değişmeyecek. Evet arkadaşlar. Gel geldik üçüncüsüne. Sitoplazmada kalsiyum miktarı artıyordu. Çünkü kalsiyum neyi aktifleştiriyordu? A T P'yi aktifleştiriyordu değil mi? Kasın kasılmasını sağlıyordu arkadaşlar. E gevşerken ne olacak o zaman? Kalsiyumlar geri gidecek. Sitoplazmadaki kalsiyum ne olur arkadaşlar? Azalır. Evet arkadaşlar, geldik en sonu ise I bandına ne oluyordu kas kasılırken? Daralıyordu. Gevşerken ne oluyor I bandı? Genişler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da ne işte? Kas kasılırken neler gerçekleşiyor? Kas gevşerken neler gerçekleşiyor? Yeniden özetlemek gerekirse, çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Şunu çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Aktin, miyozinlerin asla ve asla boyları değişmiyordu. Hem kasılırken hem de gevşerken. Bir şey daha değişmiyordu. Hacim değişmiyordu arkadaşlar. Kas demetlerin hacimleri değişmiyordu. Bunları unutmuyoruz. Arkadaşlar kas kasılırken ne oluyordu? H bandı şurası kayboluyordu. Gevşerken ne oluyordu? Tekrar yeniden ortaya çıkıyordu. I bandı ne oluyordu arkadaşlar? Kas kasılırken daralıyordu. Kas gevşerken ne oluyor arkadaşlar? Eski haline geliyor. Yani genişliyor. Sarkomer bölgesi iki Z çizgisi arasıydı arkadaşlar. Ne oluyordu kas kasılırken? Daralıyordu. Kas gevşerken ne olacak arkadaşlar? Genişleyecek. A bandında ne oluyor?
E, A bandı neyi gösteriyordu bize? Miyozini gösteriyor. Miyozinin boyu değişiyor muydu? Hayır. O zaman A bandının boyu değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Bir şey daha vardı. Kas demetleri kasılırken eni genişliyordu. Kas kasılırken gevşerken eni ne oluyordu arkadaşlar? Daralıyordu arkadaşlar. Başka bileceğimiz bir şey var mı? Ha, sitoplazmadaki kalsiyum miktarı ne oluyor kas kasılırken? Artıyordu. Gevşerken ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Aman aman dikkat edelim lütfen. Çünkü çok önemli bir konuydu arkadaşlar. Şimdi kas kasılması sırasında kullanılan enerji kaynakları. İşte bunda da ne yapıyorlar? Bu da geliyor. Bu sorular da geliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Özellikle kullanım sırası, hangi maddeler kullanılıyor, nasıl kullanılıyor, onu nasıl öğreneceğiz işte şimdi öğrenmeye başlayalım. Kas kasılması için gerekli olan enerji öncelikle nereden karşılanacak? A T P'den karşılanacak. E biz A T P'yi direkt kullanamayız ki. Ne yapacağız A T P'yi? A T P'yi A T P az enzimiyle parçalayarak ne çıkartacağız arkadaşlar? Enerji çıkartacağız burada. Enerjimizi elde ettikten sonra artık kaslarımız kasılırken, yürürken, koşarken, ederken gerekli enerjiyi karşılayacağız arkadaşlar. Çizgili kaslar hızlı çalışma temposunda A T P bazen yeterli olmuyor ya da A T P tükeniyor. Ben ne yaptım? Yürümeye başladım. Bir süre sonra şey ne olacak? Ay, A T P'm tükenecek. E ben peki nereden karşılayacağım bu sefer bu enerjiyi arkadaşlar? Keratin fosfattan karşılayacağım. Keratin fosfatı A T P, A D P ile birleştirip keratin kinaz enzimi kullanarak arkadaşlar A T P elde edip artı neyimiz var? Keratinimiz var. Keratin ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Ve ben ürettiğim A T P'yi yeniden kullanmaya başlayacağım. Vücudumda tükendi A T P. Tükendikten sonra ne yaptım? Kreatin fosfatı A D P ile birleştirip arkadaşlar A T P elde ettim. Peki gelelim. Kas dinlenme halindeyken, e, kas dinlendi. Ortamda kreatinimiz var. E, gerekli enerjiyi ne yapacağız bu sefer yeniden kullanabilmek için? Hemen kreatin, keratinle birleştirip arkadaşlar yeniden keratin fosfatı elde edip bir köşede bekletiyoruz. Ne zaman enerjimiz, A T P'miz bittiği anda hemen kreatin fosfatı parçalayıp yani A D P ile birleştirip A T P elde ediyoruz arkadaşlar. Peki yoğun kas çalışmalarında kreatin fosfat yeterli olmaz. E ne yapıyorlar şimdi?
Artık herkes kas çalışmaya başladı. Kas elde etmeye başlıyorlar değil mi? Kas çalışan öğrencilerimiz var şu anda. Ne yapıyorlar? E bu kas çalışırken daha fazla enerjiye ihtiyacımız var. Biz bu enerjiyi A T P'yi bitiririz. Kreatin fosfatı da bitiririz. Bunlar bitti ama ben halen kas çalışmak istiyorum. E ne yapacağım arkadaşlar? Kas çalışmalarda A T P ve kreatin fosfat yeterli gelmiyor. O zaman bu durumda ne yapıyorum arkadaşlar? Glikojeni glikoza çeviriyorum. Glikojeni glikoza çevirdikten sonra glikozu oksijenli solunum yaparak ne üretmiş oluyorum arkadaşlar? Enerji üretmiş oluyorum. Eğer çizgili kaslarda e, oksijenli solunum yapıyoruz ya, her oksijenli solunumda ne yapıyor? Vücudumuz enerji üretiyor. E, bazı durumlarda kaslarımız yine biz kas çalışması yaparken e, oksijen yetersiz kalıyor. Ne yapıyor arkadaşlar hemen? Glikozu laktik asit fermentasyonu üreterek, laktik asit ve iki A T P üreterek arkadaşlar ne yaptık? Yine enerjimizi karşıladık. E buradaki laktik asit ne olacak hocam diye soracak olursanız arkadaşlar, buradaki laktik asit arkadaşlar ne yapıyor? Kana veriliyor. Çok fazla birikti kaslarda. <coughs> Pardon. Çok fazla laktik asit birikti kaslarda. Ne olacak? Kana geçecek. Kana geçtikten sonra o kandaki laktik asit nereye gidiyor arkadaşlar? Beynimize gidiyor. Ve sana ne oluyor? Yorgunluk oluyor. Of, çok yoruldum. Bugün çalışma yaptım, yürüyüş yaptım. Çok yoruldum, ettim, dizlerim ağrıyor. Hatta ertesi gün kalkamaz hale geliyorsunuz. Kaslarınız çok ağrıyor. Neden arkadaşlar? Laktik asit birikmesinden dolayı. Çünkü çok fazla aktivite gösterdiniz. Vücudunuz yeterli enerjiyi bulamadı. Laktik asit yaptı. Laktik asit ne yaptı? Kana geçti. Kandan beyne geçti arkadaşlar. Ve laktik asit fermentasyonu, laktik asit çıkarak ortaya ne yaptı? Yorgunluğa sebep oldu arkadaşlar. Kısaca kullanım sırasına bakarsak. Çünkü bize neyi soruyor? Kullanım sırasını soruyor arkadaşlar. Ya da şöyle bir soru gelebiliyor. Diyor ki ne? Yoğun. Sınavda şöyle bir soru gelebilir. Yoğun kas çalışmalarında kreatin fosfatı yeterli olmadığı durumda neler olur sırayla? Ya da aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir diyor. Ne yaptı arkadaşlar? İlk önce oksijen, glikojeni ne yaptık? Parçaladık, glikoz elde ettik. Glikozu oksijenli solunum ile enerji elde ettik. Ha, oksijenli solunum yap kalmadı kaslarda, oksijenli solunum ne olacak? Hemen laktik asit fermentasyonu yapıp A T P ürettik arkadaşlar. Kullanım sırası. İlkin ne dedik? A T P'nin elde edilmesi dedik birinci sırada. Ondan sonra A T P yeterli kalmadı, tükendi. Ne yaptık hemen? Ortamda var olan depoladığımız kreatin fosfatı parçaladık. Oradan enerji elde ettik arkadaşlar. O da yetmedi. Çok fazla kas çalışıyoruz. Kas elde edeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Glikozun Solunumla parçalayacağız. O da mı yetmedi? Bizim depo ettiğimiz glikojenler var. Biz glikojenleri nerede depo ediyoruz? Çizgili kaslarda ve karaciğerde. Çizgili kaslarda depo ettiğimiz glikojeni hemen hidroliz yapıp yeniden oksijenli solunumla üretiyorduk arkadaşlar. Evet, bu da bizim neyimiz arkadaşlar? Kullanım sıramız. Sınavda genelde bu kullanım sıralarında soruyorlar. Çok çok önemli. Şu parçaladıkları bazen şuradaki enzimi bile sorabiliyorlar arkadaşlar. <coughs> Kreatin fosfatı e, parçalayan ya da birleştiren enzimin ismini bile sorabiliyorlar arkadaşlar. Unutmayalım, önemli bir konudur. Evet, şurada önemli notlarımız var arkadaşlar. Onları da öğrenmemiz lazım. Yani benim size vereceğim notlar, bilmeniz lazım. Neler azalıyor, neler kas kasılırken genelde sınavda soruyorlar ya da denemede karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Kas kasılırken neler azalıyor ya da neler artıyor diye sorular genelde geliyor. Ben de size not olarak vereyim dedim. Aklınızda dursun. Kas kasılma sırası miktarında azalan moleküller. Neydi arkadaşlar? Kas kasılırken, daha deminki yazdıklarıma gelecek olursak, kas kasılırken azalan moleküller ne yaptık? Biz ilk biz A T P'yi parçaladık değil mi? E, A T P'yi parçaladığımıza göre A T P miktarı ne olacak? Azalacak. E, kreatin fosfatı parçaladık, kreatin elde ettik, enerji elde ettik, e, o da azalacak. E, arkadaşlar glikozu oksijenli solunumda kullanarak enerji elde ettik, e, o da azalacak. E, o da yetmedi, enerjimiz daha fazla lazımdı. Glikojeni parçalayıp glikoz elde etmiştik. Oradan geri yeniden glikozu parçalayıp enerji elde etmiştik arkadaşlar. Evet, azalanlarımız A T P, kreatin, fosfat, glikoz, oksijen ve glikojenlerdir arkadaşlar. Peki artan maddelerimiz ne oluyor? E biz A T P'yi parçaladık. Biz A T P'yi parçaladığımızda ne elde ediyorduk arkadaşlar? A D P artı fosfat elde ediyorduk. E bunlar ne olacak? Artacak arkadaşlar. E ne yaptık? Kreatin fosfatı A D P ile birleştirdik. Ne oldu? Kreatin artı fosfat yine ne oldu? Arttı arkadaşlar. Glikozu oksijenle parçaladık. Ne çıkmıştı dışarıya? Karbondioksit artı su çıkmıştı. Bu da ne olacak? Artacak arkadaşlar. E glikojeni parçalamıştık. Zaten onu arttırmıştık. E ne yaptık? Ortamdaki glikozu laktik asit fermentasyonu yaparak ortama ne biriktirdik? Laktik asit biriktirdik. Ne açığa çıkacak bir de laktik asit yaparken? Isı açığa çıkacak. Bu enerji kullanılırken arkadaşlar hepsinde ısı açığa çıkıyor. Ve ısı miktarı da artıyor arkadaşlar. Aman ha aman karıştırmayın. Neler artıyor, neler azalıyor mutlaka sınavda geliyor arkadaşlar. Evet, ikinci bir notumuza daha bakarsak.
İskeletin, iskelet kaslarının kemiklere bağlandığı bölgeye ne diyeceğiz arkadaşlar? Tendon diyeceğiz. Tendonlar aynı zamanda öteki ismi ise kas kirişi derler. Arkadaşlar tendonlar bağ dokudan yapılmıştır ve arkadaşlar çok dayanıklıdır. Tendonlarımız bağ dokudan yapılmıştır ve arkadaşlar çok dayanıklıdır arkadaşlar. Neymiş tendon? Bir daha yeniden tekrar edelim. İskelet kaslarının kemiklere bağlandığı bölgeye tendon yani kas kirişi diyoruz. Tendonlar arkadaşlar bağ dokudan oluşuyor ve çok dayanıklı yapılardır arkadaşlar. Üçüncü bir notumuza daha gelirsek arkadaşlar, kaslar kasılırken ben kolumdaki kası kastım. Genelde güç gösterisi yapan insanlar da böyle hemen kasarlar. Benim buradaki kasım ne oluyor? Kasılıyor. Aşağıdaki gevşiyor. Yani arkadaşlar birbirine zıt çalışıyor. Bir kasılırken diğeri gevşiyor. Biz buna ne diyoruz? Antagonist kaslar. Yani kollarımızdaki ve bacaklarımızdaki bulunan kaslar zıt çalışan kaslardır. Antagonist kaslar demek. Yani zıt demek. Arkadaşlar kolumdaki kası kastım. Şurası şu an kasılmış halde ama alt taraftaki kas gevşemiş durumda. O yüzden ne diyoruz? Zıt çalıştığı için antagonist kaslar diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer bir kasımız, diğer bir şeyimiz ise bazı e, demin dedim ya, bir kasılıp bir gevşiyor. Ama bazı durumlar bazılarında ise aynı anda kasılıp aynı anda gevşiyor arkadaşlar. Bu kaslar ise sinerjik kaslar diyoruz. Aynı anda kasılıp aynı anda gevşiyor. Mesela sırt kaslarımız, karın kaslarımız. Arkadaşlar bu karın kaslarımız, sırt kaslarımız ne oluyor? Aynı anda kasılıp aynı anda gevşiyor. Biz buna ne dedik? Sinerjik kaslar dedik. Unutmayalım. Antagonist kaslarımız neydi? Kol ve bacaklarda bulunan kaslardı. Biri kasılırken diğeri gevşiyor. Yani zıt olarak çalışıyordu arkadaşlar. Tendonumuzu da öğrendik gençler. Neyi kaldı? Arkadaşlar kasılmasında miktarda artan ve azalanları da gördük. Evet, destek ve hareket konumuz burada sona ermiştir. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.